Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Batuhan'ın aracının kime verildiği ortaya çıktı. Dava açılıp mahkemelik olununca Acun daha fazla saklayamadı. Meğer o ismi iyice tembihleyip TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da Batuhan Karacakaya'nın kazandığı araç hakkında iddiaların biri bitiyor, biri başlıyor. Acun Ilıcalı'nın Batuhan Karacakaya'ya yapması gereken anahtar teslimi o isme yapması, sosyal medyayı salladı. Kısa bir süre önce mahkemelik olan Batuhan Karacakaya ve Acun Ilıcalı, gerçekleri gün yüzüne çıkartmaya başladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının yayınlanan bölümlerinde araba ödülü oynanmıştı. Batuhan Karacakaya ve Nisa Bölükbaşı, finale çıkan isimler olmuş ama Karacakaya oyunu kazanan taraf olmuştu. 3 milyon değerinde, özellikleri saymakla bitmeyen bir aracın sahibi olan Batuhan Karacakaya, final gününde Acun Ilıcalı'yla birbirine girince, olanlar olmuştu. Acun Ilıcalı'nın Batuhan Karacakaya'ya aracını vermediği iddia edilmiş, çok geçmeden aracın teslim edilmediği Batuhan Karacakaya tarafından açıklanmıştı. Peki, Acun Ilıcalı, Batuhan yerine hangi isme aracı verdi? Geçtiğimiz günlerde siyah bir aracın önünde poz veren Batuhan Karacakaya'ya Demet Akalın yorum yapmıştı. Akalın, sonunda verdiler arabayı demek ki, yorumunda bulununca, Karacakaya, yok abla, o benim şahsi arabam. Öyle yani, açıklamasında bulundu. Bu sayede aracın halen Acun Medya tarafından Batuhan Karacakaya'ya teslim edilmediği ortaya çıkmıştı. Peki, neler oluyor? Sosyal medyada yer alan iddialara göre Batuhan Karacakaya'ya ödülün verilmesi için şampiyon olması gerekiyordu. Sözleşme içerisinde aracın sadece şampiyon olunması durumunda verilecek olan araç bu sebepten dolayı Batuhan'la finale çıkan Nisa Bölükbaşı'na verildi. Aracı uzun bir süre kullanmaması konusunda uyarıldığı gündeme gelen Nisa Bölükbaşı, sosyal medyada yankı uyandırdı. Batuhan Karacakaya'nın Acun Ilıcalı'yla final gününde birbirine girdiği bilindiği için birçok kişi ise sözleşmeye Acun Ilıcalı'nın böyle bir madde ekletebileceğine dair yorumlarda bulundular. Sizler Batuhan Karacakaya yerine Nisa Bölükbaşı'na verilen araç hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.